Selam, hoş geldiniz Çünkü Yaşamak Güzel kanalına. Umarım çok iyisinizdir, ben çok iyiyim. Bugün bu videoda sizlere yaşam kalitemi yükselten 10 tane davranışımdan bahsedeceğim. Hadi zaman kaybetmeden videoya başlayalım. Hepimiz kaliteli yaşamak, kaliteli ilişkiler kurmak, kaliteli bir gün geçirmek istiyoruz. Fakat bu isteğimiz doğrultusunda acaba bu kaliteli yaşamaya giden yolda kendi adımıza ne yapıyoruz? Ben önce kendime bu soruyu sorarak başladım ve sonra şöyle biraz zihnimde toparladım. Kendi hayatıma baktım. Gerçekten bazı dönemler çok güzel, çok verimli günler, haftalar geçirirken bazen çok motivasyonsuz, isteksiz, bir nevi depresyonda hissettiğim günlerde bu kaliteli yaşamın bazı gerekliliklerini yapmadığımı fark ettim. Şimdi sizlerle bunu paylaşacağım. Ben böyle örnek olarak 10 tane başlık çıkardım fakat bunlar tabii ki sonsuza kadar uzanabilir, 3'e de inebilir. Bu benim görüşlerim, kendi hayatımla ilgili olan şeyler. Birinci maddem ve bence benim için de en önemli şey, ne yapıyorsan sadece onu yap. Yani imkanım olsa ben bu yazıyı çerçeveletip gittiğim her yere asmak istiyorum. Bir kere toplum olarak artık dikkatimiz çok dağınık hale gelmeye başladı. 7 yaşındaki çocuk da aynı, 65-70 yaşındaki insan da aynı. Nedeni de tabii ki şu an benim bu videoyu çektiğim akıllı telefonlar sayesinde. Teknoloji ilerlemesi harika, muazzam bir şey. Ama bu teknolojiyi iyi kullanamadığımız zaman bu bizde aşırı dikkat dağınıklığı, bunun beraberinde unutkanlık, sevdiğimiz şeylere karşı ilgi eksikliği, faydalı şeylere olan karşı kaçınma duyguları ortaya çıkartıyor. Ve bu yüzden ben de kendime bir motto belirleyecek olsam bunu yapardım, bunu seçerdim. Ne yapıyorsan sadece onu yap. Bulaşık mı yıkıyorsun? Sadece bulaşık yıka. Kitap mı okuyorsun? Sadece kitap oku. Aha işte şu telefon var ya, şu an bana bakan telefon. O yanımızda olduğu sürece hiçbir şeyi sadece ona yönelerek yapmıyoruz. Kitap okuyoruz diyelim. Telefon bildirim geliyor, çıt çıt çıt, mesaja bak, cevap ver. Zaten sanmıyorum ki telefonu elimize aldığımızda sadece işimizi yapıp bırakmayı. Ben yapamıyorum şahsen. Yemek yapıyoruz, bir yandan bir şeyler dinlemeye çalışıyoruz. Ben öyleyim şahsen. İşte bir yerleri toparlamaya çalışıyoruz. O sırada telefon, <laughs> yine telefondan bildirim geliyor, ona bakıyoruz. Vesaire vesaire. Ben şu an İngilizce öğrenme sürecindeyim ve Gerçekten oturup bir yarım saat ders videosu dinleyemiyorum, izleyemiyorum. Hele telefon yanımdaysa olmuyor. Bu da bende eksik öğrenmeye veya o öğrenme sürecinin aşırı uzamasına sebep oluyor. Ben sadece o 15 dakikalık videoyu izlesem, hiçbir şey yapmadan 15 dakika izleyeceğim ve bitecek. Sonra yapacağım diğer işleri yapacağım. Ama ben bir türlü konsantre olamadığım, bir türlü odağımı ona yöneltemediğim için bir yandan telefonumu alıyorum, bir yandan böyle dağılan çekmeceye gözüm ilişiyor, onu toparlıyorum. Bir yandan işte yüzümle oynuyorum, bakıyorum şurada bir sivilce çıkmış, orayı kapatıyorum. O 15 dakika oluyor sana 45 dakika, hatta belki de bir saat. Ne oluyor? Süre uzuyor, canım sıkılıyor, içim darlanıyor. O yüzden ne olursa olsun, yürüyüş mü, ders çalışmak mı, mutfak mı, çocukla oyun oynamak mı, ki bence bu çok önemli. Sadece onu yap. Ne yapıyorsan sadece onu yap. Madem telefon ile başladık, ikinci başlığımız da telefon kullanımını azalt. Özellikle işlerimiz dışındaki aktiviteler neyse tabii ki sosyal medya. Sosyal medya benim için hem bir dost hem bir düşman. Çünkü ben sosyal medyada içerik üretmeyi seviyorum. Bu benim belki de hayatımın en büyük yerini kaplayan bir hobim. Sosyal medyada paylaşım yapan bir insan olarak sosyal medyada gezmek de doğal bir süreç. Ama bazen bunun <laughs> suyu o kadar çok çıkıyor ki günlük mesela bir saat Instagram sınırı koyuyorum kendime. O süreyi sürekli ertelediğimi görüyorum. 2 saat, 3 saat. Yahu bir insanın 3 saati Instagram'da geçer mi? Geçer. Hatta 3 saat ve sonrası da. Bu Instagram değil tabii ki konu sadece. Diğer bütün sosyal medyalar. Hani görünen de sadece hayatımın veya o 24 saatimin 3 saati kayboluyor, çöpe gidiyor gibi. Ama görünmeyen kısımda o kadar büyük zararları var ki en azından benim kendimde gözlemlediklerim. Unutkanlık, motivasyonsuzluk, koltukta oturma bir daha kalkmama isteği. Biliyorum ki bunlar bu sosyal medyanın kullanma süresiyle orantılı olarak gidiyor. Çünkü o kadar hızlı bilgi akışı var ki, o kadar böyle hızlı duygudan duyguya geçiyoruz ki 30 saniyelik bir videoda ağlarken 10 saniye sonra bir kaydırıyoruz, komik bir video geliyor ve gülüyoruz. Yani duygu durumumuz o kadar hızlı değişiyor ki beynimiz, vücudumuz buna adapte olmakta zorlanıyor. Bunun da tabii ki zararlı etkileri olacak. Yani ben şu an neredeyse bir 3-4 gündür yine tekrar Instagram'ı sildim. Sadece paylaşım yapacağım zaman açacağım ve 3-4 günde neler yaptım ya. Neler neler yaptım. Yeni bir kitaba başlamıştım, onu yarıladım.
Balkonumu aylardır yıkayacağım. Onu yıkadım. Yazlık kışlık ayırdım. Kızımla çok güzel oyun oynadım. Özellikle 3 gün tatil vardı ve kızım da çok mutlu bu durumdan. Yani bu telefonu farkında olmadan gereksiz yere bu kadar uzun kullanmamız hayatımızdan çok şey götürüyor. Umarım ben de bu kararıma devam ederim. Ama inanılmaz hayat kalitesini yükseltiyor. Anlatamam. Yaşamanız lazım. <laughs> Üçüncü maddemiz, yeterli su içiyor muyuz? Gerçekten hayat kalitesiyle ne alakası var demeyin ama ben oldum olası su içmeyi seven bir insanım. O yüzden böyle su içmediğim zamanlarda yaşadığım zorlukları pek hatırlamıyorum. Fakat benim eşim çok fazla su içmiyor. <laughs> Nedeni kendimde kalsın. Eşimde sürekli bir baş ağrısı, yorgunluk, bitkinlik. Bunlar zaten insanın yaşam kalitesini direkt düşüren şeyler. Bazen başımız ağrıdığı zaman bir arkadaşımdan duymuştum. İlaç istemiştim. Bana dedi ki şimdi ilacı bırak, üniversitedeyim. 2 bardak su iç arka arkaya. 15 dakika sonra tekrar iste benden ilaç dedi. Ay o kadar iyi hatırlıyorum ki o günü. İçtim 2 tane su ve baş ağrım kalmadı. Bazen sebepsiz açlıklarımızın sebebi aslında susamış olmamız, sebepsiz baş ağrılarımızın sebebi aslında susamış olmamız olabilir. O yüzden yeterli su içip içmediğinize dikkat edin. Günde 8 bardak diyen de var, günde 2 litre diyen de var, 3 litre diyen de var. Fakat benim bildiğim çok güzel bir su içme miktarı var. Kilonuzla 0,03'ü çarpacaksınız. Çıkan miktar sizin o gün içmeniz gereken, yani günlük içmeniz gereken su miktarı. Benim ortalama 2 litreye tekamül ediyor. Bu arada suyun yerine çay, kahve, meyve suyu, zararlı içecekler geçmiyor. Yani siz hangi suyla yıkanabilirsiniz? Onu içebiliyorsunuz, tamam mı? Su olarak geçen su sadece o. Bu da bence çok önemli. Dördüncü madde, evde her zaman ev yemeğinin olması, tencere yemeğinin olması. Ne alakası var demeyin. Kendimden tabii ki yola çıkıyorum. Evde ne zaman yemek olmasa kendi yaptığım tencere yemeği, aç geliyorum, çok açım, delireceğim. Ne oluyor? Olmadık yiyeceklere saldırıyoruz. Abur cuburlara veya dışarıdan istiyoruz, değil mi? Halbuki şöyle de bir şey var. Dışarıdan istiyoruz. Onu sipariş edip o yemek gelene kadar bir hadi en az yarım saat geçiyor diyelim. Yarım saat sürmüyor zaten. En az 45 dakika sürüyor. Ve o 45 dakikada gerçekten ev yemeği de yapılabiliyor. Bu da değişik bir çelişki geliyor bana. Bazen bilmiyorum neden öyle oluyor.
Evde dediğim gibi hazır yemek olmadığı zaman, kendi yaptığımız tencere yemeği olmadığı zaman abur cuburlara saldırıyoruz belki, zararlı gıdalara saldırıyoruz. Bu sefer ne oluyor? Daha bitkin insanlar oluyoruz. Gereksiz yere kilo alıyoruz mesela. Bu da bence yaşam kalitemizi en çok düşüren şeylerden biri. Hiçbir şey yapamıyorsanız haftalık yeşillik alışverişi yapın. Ben öyle yapıyorum. Onları yıkayın, kurutun, doğrayın. Böyle hava almaz kaplarda böyle altına peçeteler, kalın havlu kağıtlar koyup saklayın. Bir hafta boyunca hiç yemeğiniz yoksa salata yiyin. Konserve ton balıkları var, onları yiyin yanında. Gerçekten benim yaşam kalitemi düşürmekte çok etkili evde hazır yemek olmaması. Allah'tan ki yemek yapmayı seviyorum ama bazen bazı durumlarda yapmıyor olabiliyorum. Ama benim artık pazar günlerim 3-4 günlük sebze yemeği yapma, haftalık salata hazırlığı yapma ve bir tane de çorba yapma günüm oldu. Gerçekten 2 saatim bile almıyor ve ben eve geldiğim zaman ne kadar aç olursam olayım diyorum ki oh be evde yemek var deyip onları afiyetle yiyorum. 6. Şikayeti azalt. Evet. Şimdi hani şöyle bir söz var ya, neye odaklanırsan o büyür. Bunu ben pek algılayamıyordum açıkçası. Biraz da böyle polyanacılık gibi geliyordu. Fakat evimizde iki tane bitki olduğunu farz edelim. İşte şurada iki tane bitki var mesela. Bu korkularımı temsil etsin. Bu da güzellikleri temsil etsin. Şimdi ben bu iki bitkiyi de sularsam ikisi de büyür. Ama sadece korkularımı sularsam korku bitkisi büyür. Ama sadece güzellikler bitkisini sularsam güzellikler bitkisi büyür. İşte bu şikayeti de böyle algılayabiliriz. Neye odaklanırsak onu büyütüyoruz gerçekten. Yani yağmur yağdığı zaman öf, şimdi pantolonum kirlenecek demek yerine Allah'ım ne kadar güzel bereket yağıyor dediğimiz zaman günümüz nasıl değişiyor değil mi? O yüzden gerçekten şikayet etmeyi bir nebze de olsun bırakmak hayat kalitemizi inanılmaz yükseltiyor. Mesela deyin ki uyanın, bugün hiç şikayet etmeyeceğim. Ne olursa olsun şikayet etmeyeceğim deyin. Bakın o gün o kadar değişecek ki o gününüz, size söz veriyorum yani. 7. Belki de birçoğumuzun en çok zorlandığı ve benim de hala zorlandığım bir mesele. Dedikodu yapmamak. Dedikodu yapmak. Hani neresinden tutarsan tut kötü. Dinen günah. İşte böyle spiritüel açıdan o kişinin karmasına girmek mesela. Ve gerçekten birinin dedikodusunu yapmak inanılmaz enerji düşüren, inanılmaz insana zarar veren bir şey. Yavaş yavaş dedikoduyu bırakırsak, Hadi en azından azaltırsak diyeyim, hayatınızın ne kadar kalitesinin arttığını fark edeceksiniz. Neden biliyor musunuz? Bir insanla, arkadaşınızla, yeni tanıştığınız biriyle dedikodu yapmak yerine başka şeyler konuşmaya çalıştıkça aa ne kadar da kaliteli, güzel muhabbetler ediyoruz diyorsunuz. Çünkü düşünsenize, dedikodu yapmamak için böyle karar veriyorsunuz, ant içiyorsunuz ve onun dışında her şeyi konuşabilirsiniz. Kitap, yemek tarifi, bir egzersiz, ne bileyim nasıl zayıflıyoruz, akşam ne yemeği yapacağız. O kadar çok çeşit konu var ki. Şeyi de sevmeyiz ya, bizim dedikodumuzun yapılmasına hiç hoşlanmayız ya. Kendi dedikodunuzun da yapılmasını istemiyorsanız siz de kimsenin dedikodusunu yapmamalısınız. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bunu yaşayarak öğrendim. Eğer arkadaşınız, dostunuz veya hani çok samimi olmadığınız biri size birinin dedikodusunu yapıyorsa emin olun o kişi sizin de dedikodunuzu yapıyor. O yüzden bunu da şöyle kafanızın, <laughs> aklınızın bir köşesinde tutup dedikoduya bir de bu açıdan bakabiliriz. Diğer maddemiz her gün hareket etmek. 15 dakika ne yapıyorsan yürüyüş, dans, yoga, pilates, yüzme, ya 15 dakikanın neye faydası var demeyin. Her gün 15 dakika yürüyüşle kilo da verirsiniz, kas da yaparsınız, modunuz da değişir. Anlatamayacağım faydalar var ama her gün olması. Hadi her gün olmasa da haftada 5 gün düzenli hareket. Gerçekten bilimsel açıdan da çok kanıtları var. O konulara girmek istemiyorum çünkü çok da hakim değilim. Ama sadece tavsiyem şudur. Yürüyüş yapıyorken yine ilk maddeye geliyoruz. Sadece yürüyüş yapın. Telefonla oynayarak yürümek, ne bileyim bir şeyler dinleyerek yürümek. O yürüyüşün kazandıracağı olumlu şeylerin sayısını azaltıyor. Size söz veriyorum ya, bir hafta yürüyüş yapın. Sadece 15 dakika. Ama sadece yürüyüş yapın. Etrafa bakın, kedilere bakın, çimenlere bakın. Şimdi havalar da çok güzelleşmeye başladı. Ağaçlardaki çiçek kokusunu koklayın. İnanılmaz yaşam kalitenizi yükseltiyor, psikolojinizi düzeltiyor. Anlatamam faydalarını. <laughs> Her gün düzenli egzersiz yapmak. Ve sanırım son madde, bir amaca takın kafayı. Ama tabii ki güzel, faydalı, size ve çevrenize faydalı olacak bir şey. Her şey olabilir. Dikiş nakış, dans etmek, yeni bir dil öğrenmek, yeni bir enstrüman öğrenmek. Yani bu öğrencilik ruhu insana çok iyi geliyor. Çünkü bir şeyi öğreniyorsun ve sadece kendi istediğin için öğreniyorsun ve öğrenmek için öğreniyorsun. Sonunda bir sınav yok ve bu çok güzel bir şey bence. Bir şey ürettiğini görüyorsun. Ben mesela ilk İngilizceye başladığımda asla öğrenemeyeceğim diyordum.
6-7 ay olmuş bu arada İngilizce öğrenmeye başlayalı ve yabancı insanlarla konuşuyorum. Onlara kendimi tanıtabiliyorum. Onların dediği şeylerin hepsini olmasa da anlayabiliyorum. Yani böyle faydalı bir amaca kafayı taktığınız zaman başka takacak şeyleri kafaya takamıyorsunuz. Hani o bana şöyle yan baktı, o beni bilmem güne çağırmadı. Bunlar gerçekten takılacak şeyler olmaktan çıkıyor. Çünkü sizin kafaya takacak daha büyük bir şeyiniz var. Çünkü ben mesela kendimden biliyorum. Bir şey oluyor iş yerinde. Herkes böyle sinirlenirken o duruma ben diyorum ki ay bugün hangi kelimeyi öğrensem? Bugün Present Perfect Tense'i anlayamamıştım. Onun videosunu tekrar dinleyeyim. Bunları derken buluyorum ve sonra diyorum ki Allah'ım sana şükürler olsun ya. Ne güzel böyle bir amacım var ve sonradan unutacağımız, hatırlamayacağımız önemsiz şeyleri kafaya takmaktan kurtuldum bu sayede diyorum. O yüzden siz de ne yapın ne edin bir şey takın. Ne bileyim ben Çin yemeklerine takın mesela. Çin yemekleri öğreneceğim diyeyim. En basit. Veya evde bitki yetiştireceğim diyeyim. Mesela ben bunu yapamıyorum şu an. Evde bitki yaşatamıyorum. Ölüyorlar. Şunlar Allah'tan <laughs> yaşıyorlar birazcık. Mesela bu da bir sanattır bence. Evde bitki yetiştirmek, bunu öğrenmek sil baştan. Sonra başka bir şeye takın. Bir tane şey var ya, punch mı deniyor? Çok merak ediyorum. Belki ilerleyen zamanlarda o olabilir. Veya bir kitap alın. Böyle egzersizleri olan bir kitap olsun hafta hafta. Mesela ben şu an Sanatçının Yolu kitabını yapıyorum. O kitabı yapacağım deyin. Veya ne bileyim Almanca öğreneceğim. Veya gitar öğreneceğim. Gitar için de Gümüş Akor <laughs> kanalına gidebilirsiniz. Reklamımı da verdiğime göre bu videoyu burada sonlandırabilirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah hepimizin böyle kaliteli yaşamları, kaliteli ilişkileri olur. Fakat bunun için de önce kendimiz bu kaliteli alışkanlıkları, davranışları hayatımıza almalıyız. Bir sonraki videomda bu güzel alışkanlıklar edinmekle ilgili de böyle ipuçlarımı falan paylaşacağım. Umarım seversiniz. Bu videoyu bitirmeden önce madem kaliteli davranışlar dedim, ben de aranızdan 3 kişiye 3 tane kitap hediye etmek istiyorum. Bir tanesi Beyaz Diş, bir tanesi Adem'den önce, <laughs> diğeri de benim aşkım Martin Eden. Hepsi Jack London'ın kitapları. Sadece Adem'den önceyi okumadım. Kime giderse artık o kişi bana yorumlarını söyleyebilir. Bu 3 kişi bu kitapları nasıl kazanacak? Çok basit. YouTube kanalıma abone olun ve yorumlara da sizin hayat kalitenizi yükseltecek yaptığınız bir tane davranışı yazın mesela. Bizlere de ilham olsun. O zaman izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bu kanalımda gerçekten sizlere faydalı olmayacak hiçbir şey paylaşmak içimden gelmiyor. Bu kanal bir nevi benim küçük dünyamı yansıtıyor aslında. Kendimde geliştirmek istediğim ne varsa bu kanalda var. Umarım sizler de severek takip ediyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.